Bu sene 300 dekar kadar ektik.
Peki verim nasıl şu anda?
Verim 300 kilo ile 400 kilo arası değişiyor. En iyi tarla 400 kilo.
En iyi tarla 400 kilo. Fiyatlar peki nasıl gidiyor?
Ya fiyatlar açıklanmadı ama 20-21 lira arası diyorlar ama emin değiliz ne kadar olacağından.
Siz peki ne kadar bekliyorsunuz?
Ya biz 30-35 olsa iyi olurdu. Ama yani umudumuz olmayacak bu sene.
Peki verimden memnun musunuz bu sene?
Hayır hayır, verim iyi değil bu sene. Hiç iyi değil.
Geçen sene ne kadar verim alıyordunuz?
Geçen sene en kötü tarla 500 kilo, 550 kilo veriyordu. 600 kiloya yakın tarlalarımız vardı.
Bu sene ama yarı yarıya düştü.
Bu sene yok, bu sene bütün mahsuller kötü. Sadece pamuk değil yani.
Çukurova'mızın bereketli toprakları Adana ilimizde Eylül'ün ilk haftası pamuk hasatına bugün başlanıldı. Pamukta bu yıl verim çok düşük. Neden? Çünkü Haziran'ın ilk haftası 2'si ile 7'si arasında Adana'da ve Türkiye'nin tamamında aşırı sıcaklardan dolayı şu gördüğümüz pamuktaki kozalar küçük kaldı, büyümedi ve pamuğun çalısı da tam genetik büyüklüğe erişilemedi. Şu gördüğümüz tarladan 300-350 kilo arasında verim bekliyoruz. Oysa ki geçen yıl bu tarladan 500-550 kilo arasında verim alındı. Bu sene Çukurova'nın tamamında verim düşüklüğü var. Geçen yıl bölgemizde, Adana ilimizde 182 bin dönüm alanda pamuk ekimi vardı. Çiftçimiz pamuktan para kazanamayınca bu yıl 147 bin dönüme düştü. Türkiye'nin tamamında üretilen pamuk aslında Türkiye ihtiyacının tamamını karşılamakta. Sadece Türkiye ihtiyacımızın 1/3'ünü karşılamakta. Uzun yıllar önce Çukurova'mızın bereketli toprakları denince Adana'mızın pamuk ağaları gelirdi. Romanlara, türkülere, filmlere konu olmuş. Pamuk, hava, suyu, toprağıyla da pamuk yetiştirmeye elverişli bir ilimizdi. Ama ne yazık ki son 6 yıldır çiftçimiz pamuktan para kazanamayınca pamuk ekim alanları düştü. Şu anda ihtiyacımız olan pamuğun sadece 1/3'ünü Türkiye olarak üretmekteyiz. Pamuğun büyük bölümü ithalatla yurt dışından karşılanmakta. Ne yazık ki milyarlarca dolar dövizimiz de yurt dışına gitmekte.
Peki başkanım şu an fiyatlar nedir?
Pamuk fiyatları şu an daha yeni pamuk piyasaya yeni giriyor. Eski kütlü pamuğ şu anda 19 lira. Bu pamuğun da 19 lira 20 lira olma aslında bekleniyor. Ama çiftçimiz buradan 300-350 kilo verim aldığında bir dönüme alacağı para 6 Bin lirayla 7 bin lira arasında. Zaten pamuğun bir dönüme maliyeti 10 bin lira. Çiftçimiz tamamen bu tarlasını seneye boş bırakıp tarlam otlansın diyor. Hükümetimiz tarafından da boş tarlalar hani 2 yıl ekilmese kiraya verilecek. Zaten çiftçimizin başka ekeceği ürün yok ki. Çiftçimiz 2024 yılında hangi ürünü ektiyse hepsinden zarar etti. Çiftçimiz bana sorar hangi ürünü ekeceğiz? İnan ki ben de bilmiyorum hangi ürünü ekeceğimizi. Çünkü niye? Çiftçimiz bu yıl hiçbir üründen para kazanamadı maalesef.
Oluyor başkanım. Narinciye yöneldiler. Narinciye de 10 yıl bekliyorum da meyve verecek.